Emojilerden Tung Tung Sahur'un ailesini bilebilecek misin? Yeteneklerini göster. Haydi şimdi teste geçelim. Bu uzun burunlu hangisiydi?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Kaktüs ve filli olan hangisiydi?
Liri li lari la.
Bu arada dostum Tung Tung Sahur acilen abone olmanı istiyormuş. Muz ve maymun hangisiydi peki?
Scimpanzini bananini.
Bu savaşçı bir penguene benziyor sanki. Ne dersin?
Bri bri bicus dicus de bicus de dicus.
Kaslı bir portakal, sence bu kim?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Hadi şimdi hızlanalım.
Ta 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 ta. Sahur.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
Tung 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 sahur.
Bu koca hamsi sence kim?
Tralalero tralala.